Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre önemli bir adım atıldı arkadaşlar. Bu adımı ele alacağız. Daha öncesinde hukuk için böyle bir çalışma başlatılmıştı ve yürürlüğe koyulmuştu. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre Yükseköğretim Kurulu'nca meslek icra yetkisi veren hukuk, sağlık ve mühendislik alanlarının asgari başarı puan şartının arttırılması ve bu uygulamanın kapsamının genişletilmesi öngörülmektedir. Yükseköğretim Kurulu iki bin yirmi iki Y K S yerleştirmelerinde geçerli olmak üzere hukuk fakültelerine girişte aranan başarı sıralama şartını yüz yirmi beşten yüz bine yükseltmişti. Aynı durum sağlık ve mühendislik alanları için de planlanmaktadır arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapıldığı zaman anında duyurumu sizlerle paylaşacağım. Bu süreçte yapılan duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olup açıklamalar kısmında bulunan Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Çünkü YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Bizler Telegram grubunda anlık paylaşımlar yaparak konu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.